Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta ikinci hesabımı kasıyorum. Kasıyorum. E bu sekiz bin olmaya çalışıyorum bu hesapta. O yüzden sıfır karakter alacağım. Hiç kupasını yükseltmeden maça gidiyorum. Arkadaşlar bir saniye. on iki doyurum. Evet arkadaşlar, geldim. Bakın bu Barley aslında iyi karakter. Siz kötü diyorsunuz ama bakın demiştim ben size. Kestik burayı, kestik. Görmedik. Arkadaşlar karakteri yükseltmediğim için böyle. Ben yükseltiyorum. Canı çok az. Yükseltti. Yükselttim. Evet, maç <coughs> yüzde yüz. Arkadaşlar benim telefonuma bazen böyle reklamlar geliyor. Kusura bakmayın. Yani benim sıkıntım değil bu. Telefonun sıkıntısı. Yani yapacak bir şey yok. Tamam, girdik oyuna, sıkıntı yok. Tamam, bu basit ya. Bunu alırım. Tamam, öldü. Hangi filme uyuz olursa söyle ben söyle. Arkadaşlar büyük de oh aldım. Üç kişi kaldı, tamam, iyi. Dostum. Aa, şunu öldürünce çok fazla şey çıkıyor ya. Şunu öldürmem lazım. Beş tane mermim var. Baba. Tamam. Bir mermi daha vursak bitti. Oha. Hadi lan. Çift be. Sıkıntı yok. İyi iyi iyi. Tamam. on iki olmasına rağmen aldım. Hemen şöyle tekrar. Arkadaşlar kısa keseceğim bir beş maç. Çok uzun olmasın diye. Maç kazandıkça açarım. Evet arkadaşlar, ikinci maçımı kazandım. Şimdi tekrar maç kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımı da kazandım. Hemen diğer maça geçiyorum. Evet arkadaşlar, dördüncü maçımı da kazandım. Hemen diğer maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, bu maçımı da kazandım. Hemen ana menüye geçelim. <coughs> Evet hemen şöyle önden çıktı olsun. Zaten çok ilgilenmiyorum. Hemen buradan şey gelmişti. Onları alalım. yüz tane. Ronaldo sağ, Ronaldo sağ, Messi sağ, Neymar sol. Hmm, nasıl? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şanslı çıktı. Bunu yaptık, hemen kasmaya devam edelim. Şimdi Piper'e kasalım, Piper. Ben arkadaşlar maç maç kazandıkça ben açarım yine videoyu. Evet arkadaşlar hemen şuradaki Pike'yi öldürelim. Hayır arkadaşlar. Beşinci oldum. Neyse bir sonraki maçımıza geçelim. Geç. Evet arkadaşlar Piper'la da ikinci maçımızı kazandık. Hemen geçelim diğer maça. Geç. Evet arkadaşlar dördüncü maçı da kazandım. Hemen diğer maça geçelim. Geç. Evet arkadaşlar az önce size gösteremedim. Çünkü beşinci maçı kaybettim. O yüzden şimdi hemen şuradan <coughs> kupa yolundan bunu alalım ve açalım. Destans tamam olsun, sıkıntı yok. Şimdi hemen şuna gelelim. Şunu al. Sonra bunu al. O kadar işte. Ama neyse hemen şöyle şunu alalım. Şimdi bunu alalım. Arkadaşlar ben e, maçı kazandıkça oyunu açacağım. Geç. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu maçı da kaybettim. Ve artık videoyu bitireceğim. Şu son. Şunları da alalım. Ronaldo sol, Messi sağ, Ronaldo sol, Messi sağ. Lütfen. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.